Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Birkaç tane yerden ısıtma videosu paylaşmıştım. Bu paylaşmış olduğum videolarda birçok yorum geldi. Bunu da tekrar video çekerek anlatmak istedim. En çok gelen yorumlardan bir tanesi hangi vanayı açacağız ya da iki vanayı da işte kırmızıyı veya maviyi açmasak herhangi birisini bir problem olur mu, sistem çalışır mı gibi sorular geliyor. Arkadaşlar şimdi burada görmüş olduğunuz kırmızı vanalar bizim kombili sistemimizde kombiden gelen sıcak suyu odaya doğru gönderen, yani bunu açtığımızda suyumuz odaya doğru gitmeye başlar. Her biri farklı zonlardır. Şimdi kırmızıyı açmamız sistemin çalışacağı anlamına gelmez. Neden? Kırmızıyı açtık, su gitti. Sıcak su gitti. Fakat bu sıcak suyun tekrar kombiye geri dönmesi lazım ki devamlı bir sirkülasyon olsun. Bunun için de kırmızı vananın altındaki mavi vanayı açıyoruz. Bu hattı devresini tamamlamış oluyoruz. Bu kırmızıyı açtık. Bu maviyi açtık. Bu hattın devresini de tamamlamış oluyoruz. Yani kırmızıyı açtım. Maviyi açmazsam çalışır mı? Çalışmaz. İkisini de açmanız gerekiyor. Mavi kapalı veya kırmızı kapalı olmayacak. Her ikisi de açık olacak. Şunu yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Birinci sıradaki mavi ve kırmızı X bir odanızın ısıtma sistemi. O odayı kullanmıyorsunuz ve çalışmasını istemiyorsunuz. Bunları kapalı durumda bırakabilirsiniz. Orası çalışmaz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.